Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, birkaç günden beri video atmadım. Onun farkındayım. Çünkü kameram bozuldu. Hem sınavlarım vardı ve ayrıca hasta oldum. Domuz gribine yakalandım. Çok kötü bir hastalık. Sakın siz yakalanmayın. Valla 35 kilo verdim o dönemde. Neyse biz onu boş verelim. Ve size bugün bir sürprizim var. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi. Ben yeni yerler aldım arkadaşlar. Size sürprizim bu. Ben size yeni yerler aldım. Şimdi Çakma Nicholas, Çakma Safi ve Çakma Prudence'la sizlerle birlikte oralara gideceğiz. Evet, isimlerini King Family'den koyuyorum. Çünkü King Family'yi seviyorum. Neyse arkadaşlar, biz şimdi o yerlerden birine geldiğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kayak tesisine geldik. Kayak tesisi çok güzel bir yer. Bu arada böyle gittiğinizde aşağı iniyor buraya. Size burayı başka bir videomda tanıtmak istiyorum. Çünkü eğer tanıtımını yaparsam çok uzun bir video olacak. Ve sizin canınızı sıkmak istemiyorum bu bahanelerle. Sadece şöyle kısa bir göstereceğim tekrardan şöyle yavaş yavaş. Eminim ki bu görüntüleri iyi alıyorsunuzdur. Biraz ışık kapalı ama. Bu arada buradan da kayabiliyorsunuz gerçekten. Böyle videolar çekenler var arkadaşlar. Ve onlar gerçekten kaydırıyor. Elleriyle değil. Onlar gerçek kaydırıyor. Neyse şimdi başka bir yere gittikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası bir yatak yeri. Böyle yerler var. Bu arada çok günahlı bir şey yapmışlar. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Aa bakın, şu elma var ya, şunun içindeki elma. İşte nerede buldum? Burada buldum. Tuvaletin içinde. Evet, nimeti tuvalete sokmuşlar. İnşallah Allah çarpar onları. Yani tuvalete hiç nimet sokulur mu? Oyunda olsa nimet sokulmaz. Sokulmaz. Günah. Çok günah hem de. En azından oyunda domuz eti yok. Yani domuz eti olsa çıldırırdım. Oyun bazen kasıyor bu arada. Aa, şuraya bazen gidiyor çünkü en son arkadaşımla oynadığımızda buradaki karakterlerin tümünü almıştık. Oyunu buga sokmak için. Bu arada gerçekten burada bir şey açılıyor. Mini hamburgerler ve göstereyim. Her yerde görüyoruz zaten bunları. Bu arada ben şurayı sömürdüm. Dur şurayı kapatayım. Kapatabilirsem. Şöyle. Bakın ben burayı sömürdüm arkadaşlar. Gerçekten de bir sömürülmüş görünüyor. Bakın bu tuş.